Herkese merhaba sevgili dostlarım. 17 Ekim Pazar Adana Yeşiloba Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir programla sizlerleyiz. Dolayısıyla gündüz yarışlarında 2 altılı ganyan mevcut ve bizler bu videomuzda birinci ve ikinci altılı ganyan tahminini sizlere paylaşacağız. Bizler ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızda eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Ve geçiyorum birinci koşu itibariyle birinci altılı ganyan saatler 12.30'u gösterdiğinde 8 İngiliz atının mücadelesiyle başlayacak ve bizler burada Hepsa Ekürüsü temsilcisi galop görüntüsünü çok beğendiğimiz 3 numaralı Babyface'i birinci bankomuz olarak sizlere değerlendirdik sevgili dostlarımız. 3 numaralı Babyface bizde geçilmez. Tekini farklı koşuda kullanmak isteyen yarış severlerimiz 2 numaralı Rebirth'i değerlendirme alabilirler diyoruz. Fakat bizim bankomuz 3 numaralı Babyface. Günün ikinci koşusu 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre çim pistteki birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada uygun bulduğu grubu değerlendirmesini isteyecektir. 1 numaralı Anyus Mirabius. Rakip hanesinde ise 6 numaralı Gölge olacaktır. Son yarışını ölçü almadığımız bu safkansa birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz bir diğer safkan konumda. Hatta 10 numaralı Still Winner ise son 3 yarışı tabela içerisindeydi. Bir diğer kuponlarda bulundurulması gereken safkan konumunda. 1, 6, 10 sıralamasının ardından geniş kupon oynayan sevgili yarışseverlerimiz 9 numaralı Vivel Success'i değerlendirmeye alsınlar diyoruz. Günün 3. koşusu dişi İngiliz atlarına mahsus 2100 metre çim pistteki birincilik mücadelesinde yine ön plana 3 tane safkan çıkardık. Bunlardan ilk olarak 1 numaralı Gül Matra takip bir safkanımız. Rakip hanesinde ise 3 numaralı Pitan olacaktır. Son iki yarışı tabela içerisindeydi. Hatta son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Dorkıstak 3 numaralı Pitan. Bu ikilinin dışına ise 5 numaralı Bumerang zaman zaman etkili yarışlar koşmuş bir safkan. Emrah Sincan idaresinde koşuya katılacak olan bu safkan ihmal edilmemeli diyoruz ve sıralamamız 1, 3 ve 5. Günün dördüncü koşusu aynı zamanda ikinci altılı ganyanlarımızın da başlangıç ayağını oluşturmakta. 1300 metre çim pistte 3 yaşlı Arapların birincilik mücadelesinde. Evet, bakıyorum 4 numaralı Lemis ile başlayacağız. Takip bir safkanımız olan bu safkan son iki yarışına anlam veremediğimiz koşularıyla mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakip hanesinde ise 6 numaralı Asil Nefes olacaktır. Ferit Yardımcı ile ihmal edilmemeli. Bu bitirim ikilinin arkasına 4-6 bitirim ikilinin arkasına ise koşu karışabilir diyoruz ve 5 numaralı Asela, 10 numaralı Narlıdere ve hatta geniş kupon oynayan sevgili yarışseverlerimiz günün bombasını 7 numaralı Riziko'dan bekleyebilirler diyoruz ve sıralamamız 4, 6, 5, 10 çizgi 7 numaralı Safkan. Günün 5. koşusu 3 yaşlı İngilizlerin handikap 15 mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk olarak 3 numaralı King Fury ile başlayacağız. Son yarışını ölçü almadığımız bu safkan Kadir Tokaçoğlu idaresinde rakiplerinin önünde fotoyu bulabilir. Fakat ben yarış içerisinde onun rahatsız edeceğini düşündüğüm 1 numaralı Küçük Zamanı olacaktır ve hatta bu ikilinin dışına ise ters bir yarış beklediğim hafif kilosuyla 7 numaralı King Çınar olacaktır ve sıralamamız 3, 1 ve 7.
Günün 6. koşusu 4 ve yukarı Arapların birincilik mücadelesi kısa mesafe çim pistte sonuçlanacak. Burada ilk olarak 2 numaralı Vampir ile başlayacağım. Tecrübeli al erkek Ferit Yardımcı ile mutlaka kuponlarda bulunmalı. Hatta alternatif kuponlarda tek düşünülebilir. Fakat ben son yarışını kazanmaya çok yakın koşan 1 numaralı Güvendiği de kuponumda bulunduracağım. Hatta ters bir yarış beklediğim bu iki safkanın dışına çıkacaksa 5 numaralı Palas Ali günün bombasını yapmaya aday isimlerinden olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarımız. Ve sıralamamız 2, 1 ve 5. Günün 7. koşusu 2000 metre kum pistte 4 yaşlı Arapların birincilik mücadelesi var ve burada 9 Arap atının arasından tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da gerek aprantisi iyi bir çıkış yapan aprantisiyle ve son yarışındaki üçüncünün çok beğendiğimiz al erkek 4 numaralı Büyük Kenan olacaktır. İkinci altılı ganyanda ikinci bankomuz 4 numaralı Büyük Kenan bizde geçilmez. Günün 8. koşusu bir diğer şart bir mücadele 1300 metre çim pistte yine sonuçlanacak ve burada 3 numaralı Serin Çocuk ile başlayacağım. Mert Gökalp Aslan idaresinde koşuya katılacak olan bu safkanın galop görüntüsünü çok beğendim. Hatta 2 numaralı Leo Kip ise Mert Ali Solmaz idaresinde ihmal edilmemeli ve bir diğer Harun Çanakçı idaresinde koşuya katılacak olan Dora Erkek 1 numaralı King Thunder olacaktır ve 3-2-1 sıralamasının ardından geniş kupon oynayan sevgili yarışseverlerimiz günün sürprizini bu koşuda 8 numaralı Lip Balm'dan bekleyebilir diyoruz. Sıralamamız 3-2-1 çizgi 8 numaralı Lip Balm. Günün 9. koşusu kapanış mücadele 1500 metre kum pistte sonuçlanacak ve burada ilk olarak son yarışını muazzam bir şekilde kazanan ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Termeli Kız olacaktır ve rakip hanesinde ise Ferit Yardımcı ile ihmal edilmeyecek olan 4 numaralı Hadiye Sultan ve bu ikilinin dışına çıkacak olursak koşunun karışacağını düşündüğüm 9 numaralı bu 3 numaralı Trace ve 2 numaralı Alan Koz'dan ters bir yarış bekliyorum. Sürprize açık gördüğüm bu koşudaki sıralamamız 1-4 çizgi 9, 3 ve 2. Bugünkü Adana değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.